2002'nin yazında Stacy DeGrandchamp 17 yaşındaydı. Indiana Fort Wayne'deki Wayne Lisesi'nde lise son sınıfa hazırlanıyordu. Stacy, Wayne Lisesi'nde güzel ve popüler bir kızdı. Voleybol oynamayı, dostlarıyla takılmayı severdi. Lisede çok fazla arkadaşı vardı. Brandon Muff adında bir sevgilisi vardı. En yakın dostları Abby, Whitney, Holly ve Amanda'ydı. Onların da dahil olduğu parti kalabalığının bir parçası haline gelmişti. Ancak yaz sona eriyorken Stacy, 20 yaşındaki ve kötü çocuk lakabıyla tanınan Brandon'dan ayrılmaya karar verdi. Son sınıfa başlamayı, voleybol oynamayı ve üniversiteye hazırlanmayı sabırsızlıkla bekliyordu. Dostlarına güveniyordu ama bu ilişkilerde her şey yolunda değildi. En yakın dostlarından biri olan Holly, Stacy'den önce Brandon'la sevgili olmuştu. Bu da grup içerisinde gerilime sebep oldu. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Görünüşe göre Holly ve Stacy kelimenin tam anlamıyla artık düşmanlardı. Okula döndüklerinde bu kızlar aynı kalabalığın içerisinde takılıyorlardı ama çoğunlukla birbirlerinden hoşlanmıyorlardı. O Ağustos ayında Whitney ile Stacy'nin arası biraz limoniydi. Holly ise diğer arkadaşlarının Stacy ile anlaşamamasından adeta keyif alıyordu. 16 Ağustos 2002'nin gecesinde gerilim tüm zamanların en yüksek seviyesine vardı. Holly'nin bir zamanlar yakın dostu olan Stacy'ye olan kızgınlığı Brandon'dan ayrıldıktan sonra bile artmaya devam ediyordu. Whitney ise Stacy ile kavga ediyordu. Çünkü Stacy onun eski sevgilisine Whitney'nin onu sevdiğine dair bazı yalanlar söylemişti. Bu da Whitney'i biraz utandırdı. Whitney, Stacy'nin telefonuna şöyle bir mesaj bıraktı. Stacy, ben Whitney. Yalan söylemeyi artık bırakmalısın. Bu mesajı aldığında bana ulaşman gerekiyor. Yoksa seni bazı insanlar bulacak. Holly, Whitney ve Amanda 16 Ağustos 2002'de Fort Wayne'deki bir partide beraberlerdi. Guthrie Caddesi'ndeki bir evde yapılan bu parti köhne bir mahalledeydi. Whitney daha sonra şunları söyleyecekti. Burası gerçekten de gitmeyi istemeyeceğiniz türden bir yerdi. Eğer annem ya da babam burada olduğumu öğrenseydi başım belaya girerdi. Whitney ve Amanda partiyi erken terk ettiler. Ama Holly'e daha sonra geri döneceklerini söyleyerek oradan ayrıldılar. Stacy ise arkadaşı Abby ile beraber başka bir yerdeydi. Abby ona diğerlerinin bu partide olmadığını söyleyerek onu bu partiye davet etti. İlk anlarda Stacy bunu istemese de daha sonra ikna oldu.
Stacy ve Abby ev partisine geldiklerinde Stacy orada Holly'nin de olduğunu gördü. Abby'ye döndü ve onun burada ne işi var diye sordu. Olan biteni gören Holly bir anda Stacy'ye kızdı. Stacy'ye yaklaştı ve onu itti. Bir zorbaya karşı geri adım atmayacak birisi olan Stacy bu andan sonra Holly'yi geri itti. Biraz sonra kızlar birbirlerinin saçlarını çekerek yumruk atmaya başladılar. Eski sevgilileri Brandon da partideydi. O Ağustos gecesinde iki eski sevgilisinin birbiriyle kavga ettiğini gören Brandon adeta keyif alıyordu. Abby kavgayı ayırmaya denediğinde Brandon ondan bunu yapmamasını istedi. Çok geçmeden Stacy dövüşte üstünlük sağladı. Holly'e sert bir şekilde vuruyordu. Holly'nin dayak yediğini gören Brandon sonunda Stacy'yi ondan uzaklaştırdı. Sonunda kavgayı ayırdı. Stacy onu geriye doğru çekip yerde sürüklüyorken bir anda ayağa kalktı ve gitmek üzere yola koyuldu. Ama bir iki adım attıktan sonra yere yığıldı. Whitney ve Amanda partiye geldiklerinde her yerde polisler ve ambulans vardı. Yetkililer aslında bu eve ikinci kez geliyorlardı. İlk seferinde akşam 9.30 civarında bu eve gelmişlerdi. Yüksek ses etraftaki insanları rahatsız etmişti. Reşit olmayan bu insanlar bir partide yüksek sesle müzik dinliyorlardı. Yetkililer onları uyardı, partiyi bitiremeyeceklerini anladıklarında orayı terk ettiler. Bundan 90 dakika sonra Stacy'nin dostlarından biri 911 aradı. Dakikalar sonra bir ambulans olay yerine geldi. Biraz sonra da bu ev polislerle dolup taşmıştı. Yetkililer hemen oradaki insanlarla görüşmeler yaptılar. Stacy'nin dostları onun göğsünden ve karnından kan geldiğini anlattılar. Acil servis çalışanları Stacy'nin dostlarına onun durumunun 17 yaşındaki bir insan için pek de iyi görünmediğini aktardılar. Stacy aldığı yaralardan dolayı bir hastane odasında son nefesini verdi. Hastaneye vardı ve yalnızca 10 dakika sonra son nefesini verdi. Otopsisinde biri göğsünde, diğeri de karnında olmak üzere iki bıçak yarası olduğu anlaşıldı. Yetkililer bunların kasıtlı bıçak yaraları olduğundan şüpheleniyorlardı. Olayı cinayet olarak değerlendirdiler. Stacy'nin annesi, dostları ve ailesi canlı ve güzel genç kadının kaybıyla adeta yıkıldı. Yanıtlardan çok sorularla baş başa kaldılar. Ailesi onun için adaletin sağlanacağına dair bir söz verdi. Yetkililer o gece Holly ve Brandon'ı sorgulamak üzere polis merkezine getirdiler. Holly, Stacy ile kavga ettiklerini itiraf etti ama onu bıçakladığını reddediyordu. Kavga ediyorken Stacy'nin camla kesildiğini, Stacy'nin bir geri dönüşüm kutusuna çarpmış olabileceğini öne sürdü. Şöyle diyordu: "Onunla büyük bir sorunum yoktu. Biz aslında arkadaştık. Aramızda bazı sürtüşmeler oldu. Ancak onu öldürmek istemedim. Ona kızgındım, hepsi bu kadardı. Ölümünde benim ya da başka birisinin suçu yok. Bir kazaydı, keşke olmasaydı ama oldu ve Stacy öldü."
Brandon bu hikayeyi destekliyordu. İkisi de Stacy'yi bıçaklayan birisi olduğunu inkar ediyorlardı. Brandon, Stacy, Holly'nin elinden aldığında belki de Holly'nin yerdeki bir şeye çarparak kendini kesmiş olabileceğini öne sürdü. Holly ayrıca yanında bıçak bulundurduğunu da inkar ediyordu. Yetkililer olay yerinde herhangi bir bıçak veya ona benzer kesici bir madde bulamamışlardı. Ayrıca Stacy'nin yaralanmasına sebep olabilecek kırık cam veya keskin nesneler de orada bulunamadı. Yani ölümü bir kaza değildi. Biri ya da birileri onu ucu sivri olan bıçak benzeri bir şeyle yaralamış ve ölümüne sebep olmuşlardı. Ne olduğu açık görünse de dedektifler herhangi bir insanı tutuklayamadılar. Stacy'nin ölümüyle ilgili olarak herhangi bir insana suçlama yöneltilmedi. Ama o sonbaharda Wayne Lisesi'nde bazı söylentiler, ona ne olduğuna dair bazı görüşler etrafta yayılıyordu. Birden fazla söylenti vardı. Ama çoğunun ortak bir gerçeği vardı. Bir şekilde Holly, Stacy'yi bıçaklamıştı. Whitney'nin Stacy'nin telefonuna bıraktığı mesaj göz önüne alındığında Whitney'nin de olaya karıştığından şüpheleniyorlardı. Diğer insanlar ayrılmalarından dolayı Stacy'ye kızdığından dolayı Brandon'ın her şeyi planladığını ortaya attılar. Söylentilere karşın tutuklama yapılmadı ve dava sonuçlanamamış bir davaya dönüştü. Neredeyse 17 yıl boyunca Stacy'nin ailesi onun adına adaletin sağlanıp sağlanamayacağını merak ediyordu. Ama vazgeçmediler. Kuzeni davaya yeniden bakılması için Fort Wayne Polis Departmanı'na başvurdu. 2019'da dedektif Brian Martin bu davayla ilgilendi ve davayı canlandırmayı başardı. Stacy'nin kuzeni dedektiften Brandon'la Holly ile Whitney ile Amanda ile ve Abby ile yeniden konuşmasını istedi. Dedektif bu isteği kabul etti. Fort Wayne'de söylentiler devam ediyordu. Liseye gidenler bu hikayeyi 17 yıl boyunca yeniden tekrar tekrar anlattılar. Şunu ima ediyorlardı: Eğer yeterince kötüysen cinayetten paçayı sıyırabilirsin. En popüler teori Brandon'ın ipleri elinde tuttuğunu, Holly'nin onu bıçaklayabilmesi için Abby ile işbirliği yaptığı yönündeydi. Abby ile anlaştı ve Stacy'yi oraya getirmesi konusunda onu ikna etti. 17 yıl sonra yeniden soruşturma yapan dedektif Martin gerçeğe çok yakındı. 2019'da Abby çözülmemiş vaka dedektifleri tarafından yeniden sorguya alındı. Bıçaklama ile ilgili olarak herhangi bir şey bilmediğini söylüyordu. O gece bıçak görmediğini anlattı. Ayrıca kavgayı ayırmayı denediğini anlatıyordu. Brandon'la yeniden bir araya gelindi. Dedektif onun samimi davrandığını, durum hakkında pişmanlık duyduğunu hissetti. Ayrıca Brandon da Holly'yi bıçakla görmediğini söylüyordu. Sonunda dedektif Martin Holly'nin izini Wisconsin'de buldu. Evine gitti ve kapıyı çaldı. Kapıyı açması biraz zaman aldı. Dedektif ona neden burada olduğunu söylediğinde onun rengi soldu ve tedirgin davrandı.
Videoya kayıt altına alınan bir röportajda Holly'e o gün hakkında bazı sorular soruldu. Holly ise sürekli Stacy ile yakın bir dost olduklarını vurguluyordu. Birbirimize kızsak da saldırsak da aslında bir dönem gayet iyi anlaşıyorduk. Bazı insanlar bizi birbirimize düşürdü. Bir kavga ettik. Ben de o da sert yumruklar attı. Enerjimizi boşalttık ve kavgayı sonlandırdık. Ne o beni öldürmek isterdi ne de ben onu. O günü her gün düşünüyorum. Her gün acı çekiyorum. Değiştirme şansım olsaydı ilk o günü değiştirirdim. Holly, olayın yaşandığı gece yanında çakı olduğunu inkar ediyordu. Ancak 2019'daki o görüşmede dedektife çakıyı gösterdi. 2002'de taşıdığını iddia ettiği o çakıyı polise verdi. Bıçağın üzerinde DNA kanıtı bulunamadı. Ancak bu vakanın baş patoloğu otopsi fotoğraflarını inceledi ve bunları Holly'nin bıçağıyla kıyasladı. Yaralar bıçakla uyumluydu. Patolog, Stacy'yi öldüren birçok yaranın Holly'nin bıçağıyla tutarlı olduğunu anlattı. Bu kanıtlar sayesinde büyük jüri Holly'yi cinayetle suçladı. Holly, 2020'nin Mart ayında tutuklandı. Gözaltına alındıktan sonra cinayeti itiraf etti. Stacy'nin yakın dostları ise ölümünden sonra Holly'den şüphelendiklerini, onu katil gibi gördüklerini, o günden sonra onunla konuşmadıklarını anlattılar. Amanda, Holly'nin o gece ondan bıçağı taşımasını istediğini anlattı. Ama Holly daha sonra o bıçağı ondan geri istemişti. Bu da Holly'nin o gece bıçağı elinde tuttuğunun kanıtıydı. Diğer tanıklarsa kavgadan önce onun bir eşofman giydiğini, saçını at kuyruğu yaptığını gördüklerini anlattılar. Ayrıca Holly o gece Stacy'yi dövmekle alakalı bazı yorumlarda bulunmuştu. 14 Ocak 2022'de, yani Stacy'nin ölümünden neredeyse 20 yıl sonra Holly, insan öldürme suçu için bir savunma anlaşması yapmayı kabul etti. Açık bir mahkemede arkadaşını küçük bir kavga sebebiyle öldürdüğünü itiraf etti. Indiana Ceza İnfaz Kurumu'nda kendisine 20 yıl ceza verildi. 2030'da şartlı tahliye imkanı olacak. Holly, yalnız başına hareket ettiğini, olaya kimsenin karışmadığını öne sürerek herhangi bir isim vermedi. 31 Ağustos 2010'da Jennifer Nibbe evine davetsiz bir misafirin girdiğini bildirmek için 911 aradı. Yetkililere davetsiz misafirin kendisini bıçakla kestiğini, kocasını vurduğunu söyledi. Henüz 26 yaşında olan James Mervyn Nibbe ölmüştü. Jennifer ve ergenlik çağında olan oğlu sarsılmış ve rahatsız görünüyorlardı. Kadın yetkililere failin başında çorap olduğunu, bu nedenle iyi bir tanım sağlayamadığını söyledi. Ona göre 1.70 boylarında sıradan bir erkekti. Hızla eve girmiş, her şeyi dakikalar içerisinde yapmış ve evi terk etmişti.
Dostları ve ailesi tarafından Jim olarak bilinen James Nibbe, Ekim 1983 doğumluydu. Lake Crystal Welcome Lisesi'nden 2002'de mezun oldu. James birçok kulübün üyesiydi. Balık tutmayı, avlanmayı, açık havada her şeyin tadını çıkarmayı severdi. Eşi Jennifer Gilman ise Minnesota kırsalında dünyaya geldi. 1977 doğumluydu. Yani James'ten 6 yaş büyük. Jennifer lisede güzel ve popüler bir öğrenciydi. 16 yaşında hamile kaldığında ileride başarılı bir anne olacağına dair kendine söz verdi. Jennifer evladını dünyaya getirdi ve de o andan sonra elinden gelen her şeyi yapmak için mücadele verdi. Kendisini evladına iyi bir gelecek sağlamaya adamış bir anne olarak tanımlıyordu. Çocuğun babasının kim olduğu basına açıklanmadı. Jennifer sonunda Minnesota Blue Earth kırsalında bir ev ve de bir arazi satın alabildi. Jennifer'ın evladına ve kariyerine olan bağlılığı yeni bir aşk için ona zaman bırakmadı. Ama 2007'de 24 yaşındaki James Nibbe'le tanıştı. Jennifer, James'in tıbbi bir kriz yaşayan arkadaşına yardım ediyordu. Jennifer, acil duruma müdahale eden bir hemşireydi. Sonunda Jennifer ve James tanıştı ve sevgili oldu. İkisi de avlanmaktan ve beraber vakit geçirmekten keyif alıyorlardı. Bunu fark ettiler. Çok geçmeden James, Jennifer'a aşık oldu. Jennifer'a evlenme teklif etmeye karar verdi. Önce oğlundan izin istedi. Oğlundan izin aldı. Jennifer evlenme teklifine evet dedi ve de ikili 2008 yılında evlendi. Jennifer hala hemşire olarak çalışıyordu. Genelde geçimini sağlamak için iki farklı işte görev alıyordu. James ise karısının gelirinin bir kısmını bile kazanamayan elektrikçi çırağıydı. Bu, finansal istikrara alışkın olan Jennifer için sinir bozucu bir durumdu. Jennifer'ın ailesi daha sonra evin geçimini sağlayan, evliliğin diğer birçok yönüyle ilgilenen kişinin hep Jennifer olması sebebiyle hayal kırıklığına uğradığını açıklayacaklardı. Jennifer ailesine bu hayal kırıklığını bizzat anlatmıştı. Jennifer, bu yük bana ağır geliyor. Her şeye tek başına koşmam gerekecekse neden evlendim ki? Evlendim mi yoksa hiçbir işe yaramayan bir ev arkadaşım aldım belli değil. Ben yalnızca yükümü azaltacak bir eş aramıştım. Ama James'te bunu bulamadım. Ancak James, Jennifer'a derinden aşıktı. Evliliklerini yürütmeye çalışıyordu. James, 2010'un yazında Jennifer'a bir av tüfeği verdi. Karısına bu hediyeyi verdikten kısa bir zaman sonra James ölmüş olacaktı. James, Nibbe'i öldürmek için kullanılan silah aslında karısının av tüfeğiydi. Jennifer, önceki gece eşiyle hedef antrenmanı yaptıktan sonra silahı dışarıda bıraktığını anlattı. Ekipler Jennifer'ın davetsiz misafirle savaştığını iddia etmesine karşın evde çok az mücadele kanıtı keşfettiler. Jennifer'ın bacaklarında davetsiz misafirle savaşırken olduğunu iddia ettiği kesikler vardı. Ekipler bu izlerin bir karşı koyma izleri olamayacak kadar temiz olduklarına ve de kendi kendilerine yapıldıklarına inanıyorlardı. Ayrıca o gün dışarının yağmurlu ve çamurlu olduğunu ama evde herhangi bir çamur bulunmadığını aktardılar. Jennifer ise ifadesinde şunları anlattı. Faili tam olarak göremedim. Sadece av tüfeğini aldığını hatırlıyorum. Her şey çok hızlı oldu. Şok içerisindeydim. O yüzden aksiyon alamadım.
James ve Jennifer Nibbe'in ailesi ve dostları yetkililere onların birbirlerinden uzaklaştığını, evlilik sorunları yaşadıklarını anlattılar. Jennifer ve James ödemelerini geciktiriyorlardı. Evlerinde ikinci bir ipotek vardı. Yüksek kredi kartı borçları vardı. Yani mali sorunlar yaşıyorlardı. Jennifer'ın kuzeni, Jennifer'ın evliliğinden sıkıldıktan sonra başka bir adama cinsel içerikli metin mesajları ve resimler gönderdiğini söylüyordu. Bütün bunlar bazı sorulara ve sorunlara neden oluyordu. Jennifer'ın iyi bir şüpheli olduğu aşikardı. Ancak gerçekten de James'i öldüren o muydu? Jennifer'ın ailesi, trajik vurulma olayından önceki aylarda Jennifer'ın çok fazla kilo kaybettiğini fark ettiler. Jennifer zaten zayıftı ama şimdi neredeyse anoreksik görünüyordu. Ekiplerin Jennifer Nibbe'in küçük kirli sırlarından birini daha keşfetmesi çok uzun sürmeyecekti. Lisanslı bir hemşire olan Jennifer, hastanelerden çaldığı reçeteli hapları kötüye kullanıyordu. Ayrıca posta yoluyla tramadol alıyordu. Yasaklı madde hazırlamak için reçeteleri kullanıyordu. Jennifer ve James'in iflas etmesinin ana sebebi buydu. Jennifer suçu sürekli James'e atsa da kendi hataları da vardı. Jennifer ayrıca bir günlük tutmuştu. Bu günlükte başka bir erkekle ilişkisi olduğunu açıkça anlatıyordu. Ayrıca eşinin ne kadar iyi bir adam olduğunu ama artık onunla beraber olmak istemediğini de anlatıyordu. Jennifer, o gerçekten de iyi bir adam. Gözlerine baktığımda beni sevdiğini görebiliyorum. Ancak sevgi her şeye yeter mi? Bunu bilmiyorum. Sanırım yetmiyormuş. Hayatta başka şeyler de var. Hem benim hem de James'in hataları oldu. Bu evlilik sanırım yanlış bir adımdı ve şimdi sonuçlarına katlanmak zorundayız. Ekipler Jennifer'ı gözetim altına aldıktan sonra ilişkiyi doğrulayabildiler. Eşinin ölümünden kısa bir zaman sonra sevgilisinin evine giderken görüntülendi. Ekipler daha sonra sigorta poliçesi keşfettiler. Jim'in ölümünden sadece aylar önce Jennifer, kocasına 250 bin dolarlık bir sigorta poliçesi yaptırmıştı. Jim'in öldürülmesinin sebebi para olabilir miydi? Jennifer, Jim'in ölümünden sonraki gün ödemeyi talep etmek için sigorta şirketini aradı. James'in yani Jim'in ailesi onu ailesinin kendisi için seçtiği arsanın yanına gömmek istedi. Jennifer bu talebi reddetti. Ayrı bir cenaze töreni için ısrar etti. Umutsuzca manevi değeri olan eşyalar isteyen ailesinden Jim'in eşyalarını da alıkoydu. Jennifer, Jim'in ebeveynlerinin ve kardeşlerinin isteklerini göz ardı ederek olayı kendi hakimiyetine almak istedi. Cenazeye katılanların ifadesine göre Jennifer tek bir gözyaşı bile dökmedi. Ekipler Jim'in cenazesinden sadece birkaç gün sonra Eylül ayının başlarında Jennifer Nibbe'i tutukladılar.
Jennifer gözaltındayken reçeteli haplara bağımlı olduğunu itiraf etti. Ailesini finansal olarak sağlam tutma baskısının üzerinde çok fazla stres yarattığını aktardı. Bu yüzden haplara yönelmişti. Artık günde 100 ile 180 hap alıyordu. Jennifer'ın kabul ettiği tek şey bu değildi. Yetkililere o gün evine davetsiz bir misafirin gelmediğini de itiraf etti. O sabah eşi yatarken, yani uyuyorken onu başından vurduğunu itiraf etti. Bacaklarındaki izleri de kendisi yapmıştı. Evine bir hırsız girdiğini göstermek için olay mahallini kendisi düzenlemişti. Ekiplere James'in iyi bir adam olduğunu anlattı. Bu andan sonra Jennifer cinayetle suçlandı. Şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasıyla karşı karşıya kaldı. Jennifer suç işlerken sesler duyduğuna dair bazı açıklamalarda bulundu. Bir savunma avukatı tuttuktan sonra psikiyatrik bir değerlendirme talep etti. Reçeteli ilaç kullanımı sebebiyle Jennifer Nibbe'in Jim'in öldüğü geceyi hatırlamadığını iddia ediyordu. Savunma Jennifer'ın olaydan sorumlu olmadığını iddia etti. Ancak mahkemeye çıkmak için yetkin bulunmuştu. Akıl sağlığı uzmanları suçun işlendiği esnada yetkin olduğunu aktardılar. Jennifer birinci derece cinayet suçlamasıyla suçlandı. Savunmanın kendi terapistine göre Jennifer Nibbe, Jim Nibbe'in fiziksel ve cinsel tacizinin bir sonucu olarak travma sonrası stres bozukluğu yaşıyordu. Jennifer, James'i öldürmekle suçlanana kadar iddia edilen taciz hakkında hiçbir şey söylememiş veya bundan kimseye bahsetmemişti. Hatta itirafına göre ekiplere Jim'in iyi biri olduğunu söylemişti. Günlüğünde taciz olayından bahsetmedi. James Nibbe'in ailesi ve savcılık Jennifer'ın timsah gözyaşlarına inanmıyorlardı. Savunma, James'in otopsi sonuçlarının bir kısmının Jennifer'ın taciz iddialarını desteklediğini, çünkü ölüm sonrası yapılan bir tarama testinin James'te AIDS olduğunu gösterdiğini ifade etti. Ancak adli tabip testin kesin olmadığını, genelde yanlış veriler verdiğini aktardı. Aslında James, Haziran ayında hayat sigortası yaptırdığında bir test yaptırmıştı. Bu testte AIDS negatif çıkmıştı. Hızlı taramalar yanlış sonuçlar gösterebiliyordu. Zaten taramanın doğası gereği bu test teşhis amaçlı değildi. Otopsi yapanları korumaya amaçlıyordu ve de bolca yanlış veriler veriyordu. Nibbe ailesine göre bu, Jennifer'ın Jim'in adını çamura bulandırmaya çalışırken kendi yüzüne indirdiği başka bir tokattı. Bu arada Jennifer'ın ailesi hala onun adına hayat sigortasını tahsil etmeye çalışıyorlardı. İddia makamı mahkumiyet kararı aldırmaya kararlıydı. Ancak Jennifer'ın tacize uğradığına dair yeni anıları ve suçu hatırlayamadığı iddiaları göz önüne alındığında davanın nasıl ilerleyeceğinden emin değillerdi. Nibbe ailesi nasıl ilerleyeceğine dair kararı savcıya emanet etti. Savcı Jennifer Nibbe'e bir anlaşma teklif etmeye karar verdi. Eğer Jennifer ikinci derece cinayetten suçunu kabul ederse birinci derece cinayet suçlaması düşürülecekti. Jennifer anlaşmayı kabul etti. 2012'nin Temmuz ayında James'in kendi yatağında öldürülmesinden yaklaşık 2 yıl sonra Jennifer Nibbe 25 yıl ceza aldı. 15 yıl içerisinde şartlı tahliye için uygun olacaktı. Ayrıca James Nibbe'in toplamda 10.000 dolar aşan cenaze masraflarını karşılamak için hapishane kazancını kullanması emredildi.
Henüz hizmetler için herhangi bir ödeme yapmadı. Hayallerinin bile ötesinde manipüle edilen, ihanete uğrayan Nibbe ailesi için bu karar yeterli olmadı. Aile huzura kavuşmadı. James'in babası evladını kaybettikten bir yıl sonra vefat etti. James'in istediğini aldığını, adaletin yerine geldiğini göremedi. Bir sağlık uzmanı onun kederden dolayı öldüğünü açıkladı. James'in babası kırık bir kalpten öldü. Karar verdi. Ekim 2009'da 9 yaşındaki Elizabeth Olten, St. Martin, Missouri'deki 6 yaşındaki komşusuyla oynamak için dışarıya çıktı. Annesi akşam yemeğini hazırlıyordu. Elizabeth'in akşam 6'da eve gelmesi gerekiyordu. Ama saat 6 olduğunda Elizabeth hala eve gelmemişti. Küçük kız karanlıktan korkardı. Bu yüzden annesi karanlık olduğundan dolayı eve gelemeyeceğini düşündü. Endişelendi. Hemen Elizabeth'in gittiği arkadaşının evine gittiler. Onlar da Elizabeth'in nerede olduğunu bilmiyorlardı. Onu o akşam hiç görmemişlerdi. Saatler sonra Elizabeth kayıp bir çocuk olarak kabul edildi. Büyük bir arama ekibi oluşturuldu. Elizabeth'in bir telefonu vardı. Ama aramalar sesli mesaja gidiyordu. Ekipler telefona bir kayıt koydu. Biraz sonra Elizabeth'in telefonunun semtin arkasındaki ağaçlık alanda olduğunu belirlemeyi başardılar. Aramalar bu andan sonra ormanlık alana odaklandı. Ama Elizabeth bulunamadı. Ekipler Elizabeth'e ne olduğuna dair herhangi bir ipucu bulamamışlardı. Bu anlarda onun 6 yaşındaki komşusunu sorguya çektiler. Küçük kız Elizabeth'te bir zamandır oyun oynadığını, onunla oyun oynarken ablası Alysa'nın da orada olduğunu iddia etti. Bu ifadenin ardından ekipler Alysa'yı aramaya başladılar. Ancak Alyssa yetkililere Elizabeth'in kayıp olduğunun kendisine bildirildiğini ama Elizabeth'in nerede olduğuna dair hiçbir fikri olmadığını söyledi. Çok tuhaf bir bilgi verdi. Ekipler Elizabeth'i ormanda arıyorlardı. Alyssa ise o günlerde ormanlık alanda sığ bir çukur kazdığını itiraf etti. Yetkililer hemen bu çukura gittiler. Çukur boştu. Elizabeth Olten'dan herhangi bir iz içermiyordu. Alysa'nın davranışlarından şüphe duymuşlardı. Bir gün sonra ekipler Alyssa ve kardeşlerinin büyük anneleriyle yaşadıkları ev için arama izni aldılar. Alyssa 1994'te yasaklı madde bağımlısı iki ebeveynin çocuğu olarak dünyaya geldi. Genç bir gebeliğin sonucuydu. Ailesi ona bakabilecek donanıma sahip değildi. Babası hapisteydi. Alysa'nın bir dostu onun sürekli insan öldürmekten bahsettiğini aktardı. Annesi bağımlıydı. Sık sık kanunlarla başı belaya giriyordu. Bu nedenle kardeşleri ve Alyssa büyük anne ve büyük babasının gözetimi altındaydı. Alyssa hayatı boyunca akıl sağlığı sorunlarıyla mücadele etti. Bir noktada akıl sağlığı sorunları sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Antidepresan ilaç kullanıyordu.
Kendisini bıçaklamak da dahil olmak üzere kendine zarar verme öyküsü vardı. Biraz endişe verici videolar çektiği bir YouTube kanalı vardı. YouTube kanalının hakkında kısmında insanları kesmek ve öldürmek hakkında bazı yazılar vardı. YouTube kanalında Alysa'nın küçük erkek kardeşlerini elektrikli biçte dokunmaya teşvik ettiği bir videosu vardı. Aynı zamanda Alysa'nın intihar girişimi geçmişi de vardı. Yetkililer arama emri için bu eve geldiklerinde Alysa'nın duvarında şiirler ve bazı yazılar olduğunu gördüler. Yazıların bazıları kanla yazılmıştı. Kesmek, acı çekmek, insanları incitmek gibi karanlık konulardan bahsediyordu. Babasının mektuplarını da duvarlarına bantlamıştı. Buldukları en rahatsız edici şey Alysa'nın günlüğüydü. Günlüğünde 21 Ekim tarihli bir yazı vardı. Üzerine karalamalar yapılmıştı. Bu tarih tam da Elizabeth'in kaybolduğu tarihti. Ekipler bazı uzmanlar aracılığıyla bu yazıyı deşifre edebildiler. Alyssa şunları kaleme almıştı. Az önce birini öldürdüm. Onu boğdum. Boğazını kestim, bıçakladım. O şimdi ölü. İnanılmazdı. Eğer bunu yapamam duygusunu aşarsanız bu oldukça keyif veriyor. Gerçi şu an biraz gerginim, titriyorum. Şimdi kiliseye gitmeliyim. Sorgusu esnasında Alyssa, öz kardeşini kullanarak Elizabeth'i kandırdığını itiraf etti. Önce kız kardeşini evine gönderdi, sonra Elizabeth'i oradan çıkardı ve Elizabeth'i bir şeyler gösterme bahanesiyle ormana çekti. Alyssa günler önce bir mezar kazmıştı. Alyssa ve Elizabeth yaklaşık 15 dakika süresince ormanda yürüdüler. Sonra Alyssa, Elizabeth'i boğarak onu hayattan kopardı. Evden getirdiği mutfak bıçağıyla onu bıçakladı. Onu mezara gömdü ve üstünü örttü. Alyssa daha sonra yetkilileri Elizabeth Olten'ın kalıntılarına götürdü. 15 yaşında olmasına karşın bir yetişkin gibi birinci derece cinayetle suçlandı. 2012'de Alyssa suçunu kabul etti. Her şey apaçık ortada olmasına karşın birinci derece cinayet suçlamasını reddetti. Duruşmasında iddia makamı Alysa'nın mezarı önceden kazdığını, kurbanı güvence altına almak için kendi kız kardeşini gönderdiğini, zaten günler önce de birini öldürmek ya da şiddet içeren fantezilerini günlüğüne kaydettiğini belirtti. Savunma, Alysa'nın akli dengesinin yerinde olmadığını, akıl sağlığı bakımına ihtiyacı olduğunu, bu nedenle az bir ceza verilmesi gerektiğini söyleyerek bunlara karşı çıktı. Alysa'ya müebbet cezası verildi. Ayrıca silahlı suç işlemekten 30 yıl ceza aldı. Bir gün şartlı tahliyeyle salınması mümkün ama en az 35 yıl ceza çekecek. Elizabeth'in annesi Alysa'ya karşı açtığı 5 milyon dolarlık davayı kazandı. Alyssa muhtemelen bu parayı asla ödeyemeyecek.